Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dora. Bugün sizlere ben küp çözmeye nasıl başladığıma ait hikayenin doğru versiyonunu anlatacağım. Bu hikaye tamamen doğrudur yani. Arkadaşlar aslında ben yani daha YouTube'lar falan kurulmadan önce Ukrayna'nın başkenti olan Kiev'de doğdum. Ee, ben aslında kübe başlamadan önce örgü örme işiyle uğraşıyordum. Ee, gördüğünüz gibi böyle şeyler ördüm. E, hatta ben arkadaşlar o kadar iyiydim ki e, örgü örme milli takımına girecektim Ukrayna'da. Ama o Sofya diye kız benim tam e, yarışacağım sırada tığımı kırdı. Tabii ben yarışmaya girdiğimde hakemler buna inanmadı. Ve Sofya'ya da sorduklarında ben onun tığına hiç dokunmadım dedi. E, tabii o sırada ben çok e, utanmıştım ve e, yani örgü kariyerimin bittiğini zannettim. Bu yüzden gidip evde yani üç saattir ağlıyordum ki e, yani uzaklardan bir yerden odamda bir e, şey gözüme çarptı. Yani bir rubik küptü bu. E, bu biraz sonra gözüme çarptı çünkü önlerinde bir sürü kitap vardı. Aralarından çıkardığımda o rubik küpün e, Moyu markalı bir küp olduğunu öğrendim. O küpü bana benim amcam vermişti. Ahmet amcam vermişti. Ahmet amcam e, o küpü bana verdikten üç yüz gün sonra öldü. Ve Ahmet amcama hatta e, temizlikçilik konusunda işini çok iyi yapıyorsun diye kovmuşlardı. Evet, o küpü aldıktan sonra e, amcam için, çünkü ondan bana kalan tek şey olmuştu ve o küpü öğrenmeye bütün vaktimi harcayama söz verdim. E, tabii o zaman YouTube olmadığı için e, öğrenecek tek bir yer vardı. O da okul dedikoducuları nokta com'du. Bizim okulumuzun e, konuşma sitesiydi. Oradan girdiğimde e, yazdım nasıl üç rubik küp çözmeyi bilen var mı diye. üç, on iki dakika kadar bekledikten sonra hala yanıt yoktu. Birkaç gün sonra e, Crazy Boy üç yüz seksen adlı kişiden bana yanıt geldi. Ben biliyorum, e, C F O P metodunu sana öğretebilirim diyordu. Orada te, e, normal öğretiyordu ama tek garip bir şey vardı ki bana artı yerine e, kılıçlar diyordu. Çarp, çarpı kılıçlar diyordu, yani çarpışmış kılıçlar. Onun dışında güzelce bir şekilde öğrendim ben bu rubik küp çözmeyi. Her e, yeni bir bariyeri vurduğumda sap e, otuz dakika gibi e, bunları ok-, okul dedikoducuları nokta com sayfasından Crazy Boy üç yüz seksene paylaşıyordum.
İlk önce ilk otuz dakikamın altına indim. Sonra ilk bir dakikanın altına, ilk kırk saniye, ilk otuz saniye, ilk yirmi saniyenin altına sonunda inmiş bulundum. Ee, ve o sırada ilk yirmi saniyenin, şey, artık ilk yirmi saniye altına indiğimde Crazy Boy üç yüz seksen artık senin bir e, World V C A yarışmasına gitme vaktin geldi dedi. E, tabii ben o sırada onun ciddi olduğuna inanmıyordum ve o oraya gittim. Orada o kadar çok kişi vardı ki hepsi de farklı farklı küplerle uğraşıyordum. Hatta ben o yarışmada Felix Zemdex'le çalıştım. Aslında Felix Zemdex'in babası. Ve o bana Felix Zemdex'in tornavidasını verdi. Ve oraya gittiğim o kadar ıslanmıştım ki kendi kendime dedim ki ben artık Ukrayna'daki Kiev'in en iyi küp çözen kişisi olacağım. Ee, tabii ben o sırada e, bir baktım ki ilk rounda geçip ikinci rounda gelmişim. Sonra ondan sonra bir baktım final rounduna gelmişim. Ve final roundunda öyle bir kötü yaptım ki sanki uçan bir kuşun önüne uçak çarpmış gibi öyle batırdım çözümü. Tabii ben o sıra bütün yani kariyerimin bittiğini sandım. Yani hiç, bir daha hiçbir zaman e, Ukrayna'daki Kiev'in e, en iyi küp çözeni olamayacaktım. Eve gidip yine ağlamaya başladım. Bu bana aynı örgü yapmanın tekrarı gibi geliyordu tamamen. Ve o sırada Crazy Boy üç yüz seksenden bir mesaj geldi. Diyordu ki, sen her böyle yenilgiye uğradığında çökecek misin? Ne yapıyorsun sen? Sonra en sevdiği şarkım, şarkımın sözlerini yazdım. Haydi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim. Evet, bu sözleri söyledikten sonra hırsım geldi. Eğer amcam için buna söz vermişsem, eğer ben Kiev'in en iyi küp çözeni olacağım dediysem olurum dedim. Ve e, o sırada amcamın bana söylediği bir söz aklıma geldi. Damlaya damlaya çöl olur. Evet, o sözü o zaman da anlamıştım. Şu anda anlamıyorum. Ee, ondan sonra Crazy Boy üç yüz seksene yazdım. Okuldan sonra saat altıda benimle spor salonunda buluş diye. Ve ayrıca dedim ki Felix Zemdex'in tornavidasını tutan da ben olacağım. Evet, okuldan sonra oldu ve spor salonuna gittim. Beklemeye başladım Crazy Boy üç yüz sekseni. Uzun bir süre bekledim. Tam gelmeyeceğini düşünüp ayrılırken o geldi. Çok güzel bir sesi vardı.
Ve arkamı döndüğümde onu gördüm. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle beraber kübele nasıl başladığımın tamamen gerçek olan hikayesini anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, yorumunuzu bekliyorum size. Kalp atmaya çalışacağım. Görüşmek üzere ve bay bay.